Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi harikadır. Bugün sizlerin bana Snapchat üzerinden sorduğu soruları cevaplamaya çalışacağım. İsterseniz fazla zaman kaybetmeyelim, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzu Furkan Turan sormuş. Furkan'a buradan selam söylüyorum. Beraber onun kanalı için soru cevap videosu çekmiştik. Bakalım Furkan'ın sorusu nasılmış?
Öncelikle merhaba Okan abi. Benim sorum şu. Ee, daha önce yapıp da keşke yapmasaydım dediğin, pişman olduğun bir olay var mı? Varsa nedir?
Evet Furkan, daha önce yapıp sonradan keşke yapmasaydım dediğim olay herhalde benim lise tercihimdi. Lise tercihlerimde Bayrampaşa İstanbul Ticaret Odası'na gitmiştim. Anadolu Teknik Lisesi'ydi. Yani bir nevi meslek lisesiydi. Elektrik bölümüne gittim. dört sene boyunca elektriği çok sevmememe rağmen elektrik okumak zorunda kaldım. Çünkü ben bilgisayar istiyordum ama bilgisayar bölümü çıkmadı. Mecbur elektriğe gidin dedim. Biraz da benim biraz aile baskısından da dolayı. Ama şu anki aklım olsaydı herhalde liseyi meslek lisesine gitseydim radyo televizyon bölümüne gitmeyi isterdim. O da olmadı, düz liseye gidecektim. Anadolu Lisesi'nin puanım zaten tutmuyordu o zamanlarda da. Bu şekilde. Evet, şimdi diğer soruyu alalım.
Biraz farklı bir soru ama hiç makyaj yaptın mı?
Hiç makyaj yaptım mı? Aslında ben hiç makyaj yapmadım ama bazı çekimler dolayısıyla hani yüzümün parlamaması için, biraz daha ya da sivilcelerim, siyah noktalarım belli olmaması için kapatıcı krem sürmüşlerdi. Hatta ilerleyen günlerde yeni bir video gelecek. İşte saç modeliyle alakalı. Onda da aynı şekilde kuaför de kapatıcı sürmüştü. Onun dışında yüzüme hiçbir şekilde makyaj yapmadım. Şimdi diğer soruyu alalım.
Abi selamlar, biz de bu sporla ilgileniyoruz. Biz de kanal açmayı düşünüyoruz arkadaşımla. Bize önerilerin varsa nelerdir? Şimdiden teşekkürler.
Merhaba Kadir, ben teşekkür ediyorum öncelikle sorduğun için. Ee, anladığım kadarıyla siz de bir fitness kanalı açmak istiyorsun. Ama sana şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Fitness kanalı açacaksın ama ilk önce bu sporu ne kadar çok seviyorsun, ne kadar çok bu sporu yaparken motive oluyorsun. Bence bunları bir düşünmen gerekiyor. Çünkü insan belli bir zaman geçtikten sonra sürekli aynı konular üzerinde döndüğü için fitness olayı, beslenme olayı biraz sıkılabiliyorsun. O yüzden de benim sana tavsiyem gerçekten bu işi seviyorsan atıl. Yoksa iki üç video çekip bırakanlar gibi senin de kanalın durmasını istemem açıkçası. O yüzden dediğim gibi ne kadar çok isteklisin bunu düşün ve bunu ne kadar iyi bir şekilde yapabilirsin. Ekipman olabilir, antrenmana gidince bunu çekmek için güzel bir kamera olabilir, mikrofon olabilir. Bunun için ekipman da gerekiyor çünkü. İstersen bunları kendi kafanda ölç, tart, bu şekilde başlayabilirsin. Tabii bu demek değil hani direkt profesyonel bir şekilde işe başla demiyorum sana. Ben de çok amatör başladım bu işe. O yüzden kendi içindeki isteğine bak. Eğer çok istiyorsan bence başlamalısın. Evet, şimdi diğer soruyla devam ediyoruz.
Merhaba abi, sen e, iki tane düzleştirici krem kullandın. Hangisini?
Merhaba Oktay. Evet, iki tane düzleştirici krem kullandım. Bunlardan bir tanesi Xtenso'ydu. Diğeri ise silindir saç düzleştiricisiydi arkadaşlar. Ben Xtenso'yu neden kullandım? Saçımın birkaç ton daha açılmasını istiyordum. Zaten videolarımda fotoğraflarını siz görmüşsünüzdür. Saçımın tonu birkaç ton daha açıldı. O yüzden L'Oreal Xtenso'yu kullandım. Ama silindir saç düzleştiricisi Xtenso'ya göre biraz daha pratik oluyor arkadaşlar. Çünkü yarım saat gibi bir sürede hem tıraş oluyorsunuz hem de saçınız düzleşiyor. Ama Xtenso işlemi için kuaföre gittiğiniz zaman yaklaşık iki buçuk saat kadar beklemeniz gerekiyor. Çünkü Xtenso'nun kremini sürülüyor. Sonra onu tedavi etmesi için, yani saçlarınızın biraz daha parlak durması için keratin bakımı da uygulanıyor. O yüzden Xtenso işlemi biraz daha uzun sürüyor ama saçın rengini çok güzel bir şekilde açıyor. Ben bu yüzden Xtenso'yu kullandım. İkisinden de istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben saç açma özelliği için dediğim gibi sadece Xtenso'yu tercih ettim. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz.
Okan abi, sana sorum şu ana kadar kaç sevgilin oldu?
Evet, beklediğim soru sonunda geldi. Ama o benim beklediğimden biraz daha farklıydı. Şimdi açıklayayım. Şu ana kadar kaç sevgilim oldu? Arkadaşlar, sevgili demek bence gerçekten hayatında önem verdiğim birisini hayatına dahil etmek olduğu için ben hani önüme geleni böyle hayatına dahil eden birisi değilim. Bu yüzden hayatımda çok fazla sevgilim olmadı. Yaklaşık dört ya da beş tane olmuştur şu, şu ana kadar. Ben yirmi iki yaşındayım. O yüzden ben biraz seçici <laughs> olduğum için hani hayatıma herkesi böyle kolay bir şekilde alamıyorum. Yani sevgili lakabını takamıyorum. Ama dediğim gibi dört veya beş tane olmuştur. Soru gelsin.
Reis şeyi soracağım ya e, sen spora başladığın zaman e, kilolu falan mıydın yoksa hani sonradan verdin zayıf mıydın, nasıldı?
Evet, merhaba Talha. Sanırım sorunda spora başladığın zaman kilolu muydun yoksa zayıf mıydın demek istiyorsun. Çünkü biraz rüzgar geliyordu, pek duyamadım. Yani spora başladığım zaman benim üç yıllık değişim videom var. Eğer onu izlemediysen e, görmemişsindir tabii ki. Ben çok zayıftım. Gerçekten altmış sekiz kiloydum ve bir seksen beş bir seksen altı boyundaydım. Çok inceydim. Böyle bildiğin kollarım hani çubuk gibiydi. O kadar inceydi. Çok kırılacak gibi oluyordu. Ondan sonra spora başlama kararı aldım. Aynı şekilde kilo almaya başlama kararı aldım. Çünkü belli bir beslenme programı gerekiyor bunun için. Kilo almanız için özellikle. Bu yüzden iki üç sene içerisinde hem boyum hem de kilom eşitlendi ve sonrasında da kas kütlemi her geçen yıl arttırmaya çalıştım. Bu şekilde devam ettim. Evet, yeni sorumuz gelsin.
Öncelikle merhaba abi. Ee, benim sorum şey, sen spora başladığında ailen sana destek oldu
Spora başladığım zaman ailem bana destek oldu mu?
Oldu arkadaşlar. Evet, spora başladığım zaman destek oldu. Tabii bazılarının aileleri gibi hani supplementleri çöpe atma durumu olmadı bende. Ben güzel bir şekilde izah ettiğim durumu, tabii kızmalar, hani böyle biraz kırılmalar oldu. Onlar her ailede olabilir. Ama gerek supplement konusunda gerek de eve alınan tavuk göğsü, yumurta tarzı hani protein değeri yüksek ürünler konusunda olsun yardımcı oldular sağ olsunlar. Ee, pazara gittikleri zaman ya da markete gittikleri zaman hani ben özellikle alo anne tavuk göğsü alın, yumurta alın dediğimde beni kırmadılar, <laughs> sürekli almışlardı. Tabii bu çok önceydi. Artık kendi ürünlerimi kendim almaya çalışıyorum. Bu şekilde destek oldular. Evet, diğer sorumuzu alalım.
Okan abi, vücut geliştirmeye kaç yaşında başladın?
Vücut geliştirmeye kaç yaşında başladım? on sekizimde başladım çünkü tam lise bitmişti. Lise bittiği gibi dershaneden çıkıp arkadaşımla birlikte, e, gym'e yazılmıştık. on sekiz yaşında başladım. Şu an yirmi üçüme gireceğim. Yaklaşık dört beş senedir bu sporu yapıyorum. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz.
Kaç yaşından beri spor yapıyorsun?
Ya bu da diğer soruyla aynı. on sekiz yaşımdan beri spor yapıyorum. Evet, yeni snap'i bekliyorum.
Abi benim sorum bu zamana kadar gelirken ne tür zorluklar
Bu zamana gelirken ne tür zorluklar yaşadım? Aslında çok genel bir soru oldu. Hani vücut geliştirme açısından mı çok zorluklar yaşadım ya da hani kendi paramı kazanma konusunda mı dersen, istersen ikisini de açıklığı kavuşturayım ben, ortadan çıksın. Ee, zaten ikisi birbiriyle çok bağlantılı çünkü vücut geliştirme sporuyla ilgilendiğiniz zaman cebinizde belli bir miktar birikim olması gerekiyor. İşte aldığımız proteinler olsun, karbonhidratlar olsun, supplementler olsun. Hani bir de gym parası ekleniyor bunun üzerine. Bir öğrenci olarak sizin de biliyorum sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. O yüzden çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Ben özgüven videomda da anlatmıştım. Hani Burger King'de çalıştım, sonra garson, garsonluk yaptım. O yüzden kendi paramı kendi kazandığım için hani biraz zorlu oldu benim için. Çünkü iş çıkışından hemen sonra gym'e gidiyordum vesaire. Hani yorgun oluyordum. Tabii bu biraz beni etkiliyordu ama dediğim gibi kararlı olduğunuz zaman hiçbir şey sizi etkileyemez. Evet, diğer sorumuz gelsin.
Abi öncelikle merhaba. Ee, definas- definasyon döneminde kas kütlesi kaybetmemek için ne yapmalıyız?
Definasyon döneminde kas kaybetmemesi için ne yapabiliriz diyorsun. Ben bu sene definasyon döneminde evet kas kaybı yaşadım. O yüzden bayağı bir bilinçlendim bu konuda. Sizleri de bilinçlendireyim şimdi. Arkadaşlar definasyon döneminde özellikle protein aldığımız zaman günlük alınması gereken protein oranlarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Supplement olarak da B C A alabilirsiniz. B C A bu konuda çok işe yarıyor. Hatta kreatin bile kullanabilirsiniz bu dönemlerde. Tabii kreatin abartmamak gerekiyor. Kararını kullanmalısınız definasyonda.
Ama bu işin temeli dediğim gibi beslenme. Kas kaybını en aşağı indirmek için tabii antrenmanlara da gitmeliyiz. Biliyorum yazın antrenman yapmak hepimiz için çok zor oluyor ama atıyorum yirmi beş kiloda kaldırmayalım da on beş kilo, yirmi kilo bir şekilde o ağırlığı kaldırmaya çalışalım. Çünkü kaslarımızı zorlamazsak zaten bir kas kaybı yaşıyoruz. Bir de bunun üzerine yazın beslenmemiz kış, kışın bulk döneminde olduğu gibi çok iyi olmadığı için kas kaybetmek kaçınılmaz oluyor. O yüzden hem beslenmeye dikkat edeceğiz hem de antrenmanlarda ağırlığı çok fazla azaltmamak kaydıyla ve sakatlanmamak kaydıyla hareketlerimizi doğru düzgün bir şekilde yapıp kas kaybını minimum seviyeye indireceğiz. Evet, diğer soru gelsin.
Abi, ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey ne olur?
<laughs> Bu soruya gerçekten hiç çalışmamıştım. Issız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey ne olurdu? Hmm, bir kere alacaklarımdan bir tanesi beni uzun süreli aç bırakmayacak bir şey olsun. Çünkü gemi gelir, tekne gelir, bir şey gelir, bir el sallarım, böyle bir ateş yakarım. Beni görmelerini isterim. Hani o sırada ölmemem gerekiyor. Bunun için zaten yulaf ezmesini kuru kuru yemek çok zor. O yüzden bir de çok tok tutuyor insanı. Herhalde yulaf ezmesi alırdım ilk olarak. İkincisi de ateş yakmam için hani bir çakmak, kibrit tarzı böyle bir ürün alırdım herhalde. Çünkü böyle kamplara gidip ateş yakmayı bilmiyorum. Böyle çubuk falan hiç kullanmadım hayatımda. Ondan sonra ne alabilirim? Hmm, balon olabilir bak mesela. Çünkü adadayız. Hani bir balon uçurduğun zaman e, uzaklardan birisi o balonun nereden geldiğini tahmin edebilip adaya gelip seni kurtarabilir. Zaten bunun dışında alacağın hiçbir şey seni o adadan kurtaramaz. Kurtarmaya yönelik bir şeyler alırdım diye düşünüyorum. Evet, sorumuz gelsin.
Merhaba Okan abi, tünaydın, ben Efe. İlk olarak şunu merak ediyorum. Neden spora başladın? Senin spora başlatan şey neydi acaba? Öğrenebilir
Merhaba Efe. Ee, öncelikle sorduğun soru için teşekkür ediyorum. Çünkü çoğu arkadaşımız eminim bu sorunun cevabını merak ediyordur. Ben spora neden başladım? Aslında dediğim gibi hani çok inceydim, bir de yüzüm on yedi on sekiz yaşındayken çok sivilceli olduğu için aynaya baktığım zaman ben kendimi sevmiyordum. Bu yüzden hani kendimi sevmek adına aynada baktığım zaman kendimi birazcık daha güzel görmek adına spora başladım diyebilirim. Tabii bunun öncesi de vardı. Çünkü küçükken ben Bulgaristan göçmeniyim, biliyorsunuzdur belki vloglardan. Bulgaristan'a gittiğim zaman Kırcaali şehrinde Arpezus Otel'in karşısında böyle bir heykel vardı, böyle kaslı bir heykeldi. Hep küçükten ona bakınca ben de böyle olacağım, ben de böyle olacağım deyip kendimi şarjlıyordum. Tabii sonradan da böyle bir kendimden soğuma muhabbeti olunca hani spora gideyim kendimi daha iyi toparlarım diye düşündüm ve bu sebeple spora gittim. Tabii gittiğim zaman yıllar içerisinde kilo almaya başladım, hani kas kütlemi de arttırdım. Bu beni çok mutlu etmeye başladı ve hala da mutlu ediyor. O yüzden hala aynı motivasyonu koruyaraktan spora devam ediyorum. Diğer soruyla devam ediyoruz.
Özel bir üniversitede okumanın zorlukları ne senin için? Yani sonuçta Yeditepe'de okuyordun herhalde. Bizim oraya yakın oluyor. Hani zorluklarını soruyorum.
Evet, özel üniversitede okuyorum arkadaşlar. Yeditepe Üniversitesi'nde okuyorum. Bu sene mezun olacağım. Özel üniversitede okumanın zorlukları nelerdir? Ee, tabii biraz cebe bakıyor arkadaşlar. Ben yarı burslu okuyorum Yeditepe Üniversitesi'nde. Hani okula belli bir bütçeniz olmalı ki okula para verirsiniz. Bu yüzden e, maddi olarak evet insanları biraz zorluyor bu durum. Onun dışında okul içerisindeki hani yeme içme durumları, biz sporcu olduğumuz için hani çok şey yemek de gerekiyor. O yüzden yeme içme durumları da devlet üniversitelerine göre çok daha pahalı. Devlet üniversitesinde yemekhanede iki liraya hani güzel bir tabldot menü alırken bizim okulumuzda mesela tabldot menü yedi lira. Hani o yüzden gerçekten maddi olarak zorlayabilir insanları. Ee, onun dışında şöyle bir avantajı oluyor. Öğretmenlerin direkt odasına gidip sorular sorabiliyorsunuz. Hani pek fark etmiyor. Sekreterdir, dekandır ya da öğretim üyesidir. Hani yanlarına gidip çok rahat bir şekilde muhabbet edebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Yani devlet üniversitelerinde bazen hocalar böyle bir şey yapabiliyor. Hani sen kimsin muhabbeti yapabiliyor. Pek sallamıyor açıkçası. Hani bir de böyle bir güzelliği var. Onun dışında beni zorlayan, e, yol çok zorluyor. Ben Avrupa yakasındayım. Anadolu'ya gidiyorum. E, o yüzden beni yol zorluyor bu konuda. Biraz maddiyat zorluyor. Ama onun dışında ben memnunum. Şu an çok güzel gidiyor. İnşallah bu sene mezun olacağım. Evet, diğer soruya devam ediyoruz.
Merhaba abi, Ee, göğüs bölgesini ve kollarımızı nasıl daha fazla hacim kazandırabiliriz? Cevaplarsan sevinirim.
Aslında bölgesel olarak düşünmemek gerekiyor. Hani e, kas kütlesi olarak kütlemizi arttırmamız için zaten belli bir oranda beslenmemizi çok iyi bir şekilde yapmamız gerek. Ve sonrasında antrenmana geçtiğimiz zaman kaslarımızı olabildiğince zorlamamız gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Atıyorum bir ay boyunca on kilo ile dumbbell çalışıyorsak sonraki ayda on kilo çalışmayacağız. on beş çalışacağız, yirmi çalışacağız. Sürekli ağırlıkları arttırmalıyız ki kas gelişimimiz olsun. Evet, sorumuzu alalım.
Beğendiğin fitness YouTuber?
Herhalde bu üç kelime oluyor. Ee, Türk olarak söyleyeyim. Özgür Fitness, e, Hakan Fitness, e, bir de Furkan Palas. Bu üçünü takip edebilirsiniz arkadaşlar. Snapchat soru cevap videomun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerle birlikte böyle karşılıklı sorular alıp cevaplamak gerçekten çok güzel oldu, çok samimi oldu bence. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen tuşuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdiden kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.